Şaşırtıcı olan şu, İstanbul'daki Kapalıçarşı'yı dünya biliyor. Fakat, o çarşının Bursa'dan model alındığını kimse bilmiyor. Ne yazık ki, Bursalılar bile bunun farkında değil. Bu da işin üzücü yanı. Oysa, 1326'da Bursa'yı fetheden Orhan Gazi, 1339'da Orhan Camii ve Külliyesini yaptırdı. Külliyeye gelir sağlamak için de Emirhan olarak bildiğimiz Beyhan'ını yaptırdı. Halk arasında, Bezzezistan, yani kumaş satışının yapıldığı yer olarak anılan Emirhan, yalnızca Bursa'nın değil, Anadolu'daki çarşı geleneğinin başlangıcı oldu. Yine, Osmanlı Padişahı II. Bayezid, 1490 yılında, İstanbul'daki külliyesine gelir sağlamak için, dünyanın ilk alışveriş merkezi Koza Han'ı inşa etti. Yani, İstanbul ve Kapalıçarşı'sı bilinse de, Osmanlı'da ticaret ve çarşı kültürü Bursa'dan başladı. İşte, Bursa bu özelliğinin farkına vardı. Son dönemde çarşıyı içine alan turizm rotaları ile turizm anlayışını değiştirecek çalışma başladı. Nitekim, Bursa'nın turizm yapısı kapsamında tarihi kent merkezini öne alan turist yaya rotası için ilk deneme yürüyüşü gerçekleştirildiğini 18 Haziran'da duyurduk. Yazıda, BTSO Turizm Konseyi, BTSO 42. Komite, BTSO Yönetimi, Büyükşehir Belediyesi, İl Kültür Turizm Müdürlüğü, Bursa Turizm Tanıtma Birliği, TÜRSAB, Tarihi Hanlar ve Çarşılar Birliği ve Çarşı Dernekleri yönetimlerinin Tophane'den başladıkları turist yaya rotası yürüyüşünü çarşılardan geçip Kayhan'a kadar turist gibi sürdürdüğünü aktardık. Bu kez, TÜRSAB Genel Başkan Yardımcısı olan Bursalı turizmci Hasan Eker, yapılan Bursa Turizm Platformu toplantısında yaya turist rotasını anlattı. Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, tarihi bölgenin turizmle kalkınmasına verdiği önemi bir kez daha gösterdi. Genel Sekreter Yardımcısı Mehmet Yıldız, yönettiği çalıştaya, Turizm Tanıtma Birliği Başkanı olarak Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz da katıldı. Yaşayan tek ustadan Karagöz izleme ayrıcalığı. Karagöz, L. Hacivat'ın, Ulu Cami inşaatında çalıştıkları, şakalaşmalarının parodiye dönüştüğü biliniyor. İşte, hayal perdesi, NDE yüzyıllardır devam eden Karagöz Hacivat gösterisinin yaşayan tek ustası Kapalı Çarşı'da antikacı dükkanı bulunan Şinasi Çelikkol. Geçtiğimiz aylarda Cumhurbaşkanlığı Yaşayan İnsan Hazinesi ödülü alan Çelikkol oğlu Uğur Çelikkol'u ziyaret eden TÜRSAB Genel Başkan Yardımcısı Hasan Eker, ustasından Karagöz izlemenin ayrıcalığını yaşadı. MHP'nin genç Gürsu kadrosu heyecanlı, 450 yeni üyeye rozet taktılar. İki dönemdir MHP Gürsu İlçe Başkanı Tahir Akdağ ve kendisi gibi genç yönetiminin çalışmalarını ilgiyle izliyoruz. Bir kere, yönetim olarak, Gürsu, ya siyaset enerjisi getiren anlayışla ve heyecanlarını yansıtarak çalışıyorlar, özel programlar hazırlıyorlar.
Sürekli sokaktalar ve vatandaşla birlikteler. Nitekim, sergiledikleri siyasi heyecan ve enerjiyle Gürsu'da MHP'ye 450 yeni üye kazandırdılar. Yeni üyelerin rozetlerini ise, hafta sonu MHP Genel Sekreteri ve Bursa Milletvekili İsmet Büyükataman yüksek katılımlı toplantıda taktı. Salonu tam dolduran kalabalık yanında, MHP disiplini içinde sergilenen siyasi heyecan dikkat çekti. Aynı gün, katılım töreni sonrası, MHP Gürsu İlçe yönetiminin hazırladığı 1000 kişilik aşure dağıtımına da katılan Büyükataman'a, MHP İl Başkanı Muhammed Tekin de eşlik etti. Zaferin yolu, çözüm sokakta, umut sandıkta. Şunu biliyoruz. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ sokak çalışmalarını önemsiyor. Zafer Partisi İl Başkanı Cihat Gazi de hafta sonu 3 ilçede sokak programlarına katıldı. Cuma akşamı Yıldırım İlçe Başkanı Selçuk Kaya, YLA Tayyareci Mehmet Ali Caddesi, Cumartesi akşamı Osman Gazi İlçe Başkanı Uluç Üstündağ'la Cumhuriyet Caddesi, Pazar günü de Nilüfer İlçe Başkanı Işıl Escin'le Ataevler Pazarı'nda vatandaşla buluştu. Üniversiteden siyasetin zirvesine, CHP siyasetine bilimsel tarz getirdi. Bursa, onu, Bursa Uludağ Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekan Yardımcısı olarak tanıdı. Üniversitede çok sevildiği gibi, Bursa'daki SİAD'ları ekonomi konusunda konferanslar verip raporlar hazırlıyordu. Biz de, Profesör Doktor Lale Karabıyık hocamızı, Olay Televizyonu'nda katıldığı Feridun Eyüboğlu'nun programlarında tanıdık. O programlarla da kente açıldı. Sonrasında, milletvekili aday adayı olmak için üniversiteden istifasını 12 Mart 2011'de duyurduk. 15 Temmuz 2012'de CHP Bursa örgütü tarafından parti meclisine önerildiğini yazdık. Bunu, 28 Mart 2015'te yapılan CHP milletvekili adaylığı ön seçimi N'den birinci çıkması izledi. 24 Ocak 2016'da CHP Sosyal Politikalardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı oldu. 12 Şubat 2018'de eğitim politikalarını üstlendi. 1 Haziran 2023'te, tedavi için CHP MYK'dan istifa etti. Pazar günü de aramızdan ayrıldı. Profesör Doktor Lale Karabıyık, bu kentin önce eğitimine, sonra siyasetine hizmet etti. Rahmet diliyoruz. Gelecekte bir istifa da Bursa'dan geldi. Gemlik, Bursa siyasetine kazandırdığı isimlerden Işık Başaran Aydın, heyecanla katıldığı Gelecek Partisi'nde il başkan yardımcısı olarak görev yapıyordu. Hafta sonu, 3 milletvekilinin istifasının ardından, istişare kültürünün zayıfladığını, halktan gelen sese kulak verilmediğini üzülerek gözlemlediğini ifade ederek Gelecek Partisi'nden istifa etti.